Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde 3 boyutlu analizleri göreceğiz. Tabii ki bunu yapabilmemiz için öncelikle 3 boyutlu analizleri yapmak üzere daha önce hazırlamış olduğum bir JPEG dosyasını ArcGIS ortamına aktaracağız ve onu daha sonra koordinatlı hale getirip tesviye eğrilerini çizip gerekli attribute değerlerini atadıktan sonra önce arazi modeli oluşturacağız. Daha sonra bakı, eğim ve yükseklik analizlerini yapacağız. Add Data'dan C'nin altında yer alan hafta 2 klasörünün altındaki bir JPEG dosyasını açıyorsunuz. Piramit oluşturayım mı diyor. Evet, oluştursun. Piramitlerin ne işe yaradığını biliyorsunuz. Daha hızlı görüntülenmesini sağlıyor raster imajların. Evet, bu. Şimdi burada köşe koordinatlarımız belli. Burası 0, 0 koordinatı. Burası 297'ye 0 koordinatı. Burası 297'ye 210 koordinatı. Burası 0'a 210 koordinatı. Buna göre çok basit şekilde hemen ne yapacağız? Rektifiye edeceğiz bunu. Toolbars'tan Georeferencing'i açıyoruz. Bir JPEG'i gördük. Hemen kontrol noktası aracını aldık. Bu köşeyi işaretledim. Mouse'da right click yaptım. Input X and Y'dan 0 X koordinatı, Y koordinatı 0 olacak şekilde girdim. Evet, hemen zoom extend yapalım. İkinci noktaya geçiyoruz. Right click, input X and Y. Buranın koordinatları nedir? 297'ye 0. Evet, zoom extend yapalım. Üçüncü noktamız bu köşe. Right click, input X and Y. 297'ye 210.
Son noktamızda diğer köşe noktası veriyoruz. Şu köşe noktamız. Right click, input x and y 0'a nedir? 210 noktasıdır. Evet. Şimdi bu rektifiye edilmiş durumda. Hemen yeni bir imaj yaratalım bunlar. Geotiff olacak bir imaj. Georeferencing'den Rectify'a girdim. İsmini bir rec diyelim. Hafta 2'nin altına atsın yine. Save diyoruz. Şimdi bunu kaldırabilirim artık. Diğerini alacağım zaten buraya. Add dedik. Bir rec img dosyasını bunun içine aldık. Evet. Rektifiye edilmiş halde imajımız hazır. Şimdi ne yapacağız? Bir shape file'ı yapıp bu gördüğünüz tesviye eğrilerinin hepsini çizeceğiz. Shape file yapabilmek için ne yapmamız lazım? Arc Catalog'u açıyoruz. Buradan. Hafta 2'nin altına yapalım yine. CD hafta 2 file'dan new shapefile. Shapefile'ın adına münhani diyorum. Eski dilde eş yükselti eğrisi demek. Feature type ne olacak arkadaşlar? Polyline. Coordinate system tanımlamıyorum şu anda yine. OK yaptım. Münhani burada oluştu. Bunu ArcCatalog'dan tutup kulağından bu tarafa çekebilirim. Tabii ki bu münhani shapefile'ının nerede olması lazım? İmajın yukarısında olması lazım ki gözüksün. Aksi takdirde imaj yüzünden münhaniler gözükmez. Hemen editöre gidiyoruz. Start editing yapıyoruz. Editördeki Sketch tool'unu aldım. Create New Feature gözüküyor. Target'ta münhani. Zaten başka bir şey file'ı da yok. Evet, giriyorum. Aslında sanki şöyle yapsak daha kolay olur. Öncelikle münhani değerlerini de girelim. Her çizdiğimiz münhaninin aynı zamanda attribute'unu da girelim. Yeni bir field eklememiz lazım bunun için. Yükseklik değerlerini gireceğimiz. Onun için yalnız ne yapmamız lazım? Önce editörü kapatmamız gerekiyor biliyorsunuz. Kapattım editörü. Münhaninin üzerinde right click yaptım. Open Attribute Table yaptım. Options'tan Add field. Adını diyelim H diyelim sadece. Integer olacak. Doğru. Okey. Sayı gireceğimize göre integer olacak. Şimdi hemen yine editöre gidiyorum. Start editing yapıyorum. Bu arada şu da gözükebilsin diye bunda şöyle bir kırmızı yapalım isterseniz. Evet. Şimdi hemen onun öz nitelik bilgisini de gireyim ben bu arada. Ne yapacağım? Seçtim. Attributes'a geldim. H değeri neymiş bunun? 980. Çizelim, hemen H değerini girelim. Bunun ne yükseklik değeri? 990. Evet, girdim. Yenisini çiziyorum. Bunun H değeri ne olacak? Attribute'a geldim yine. Neymiş? 1000. Evet, yeni bir tane daha çiziyorum. Bunun H değeri ne olacak? 1010. Hemen yine attribute'a girdim. H değeri 1010 olarak girdim. Evet, 1020 eğrisini çiziyorum şimdi. H değerimiz 1020.
Double click yaptık. H değerimiz 1030. H değerimiz 1040. 1050 eğrisini çiziyorum burada. Sonundan yakalamak için ne yapmam lazım? Editörden snapping'i açıyorum. Ümraniye'nin sadece endpoint'i yapalım hatta. Seçelim. Endpoint yakalasın. Evet, buna ne olacak? 1060 olacak. Evet, buradan aşağıdan devam edeyim. 990'ı çiziyorum. Evet, 980 eğrisi.
970 eğrisi, 960 eğrisi, 950 eğrisi. Buradan 960 çizelim hemen. Ve son olarak 910 eğrimizi de çizdik. Ne yapacağız şimdi? Editörden Stop Editing. Tabii ki save edeceğiz yaptığımız değişiklikleri. Bu ortadakileri çizmedik. Çok özür diliyorum. Devam edeceğim. Tekrar Start Editing yaptık. Sketch tool'umu yeniden elime aldım. Çok kabaca hızlı hızlı çiziyorum. Bu kaçmış? 1030. 1040.
1050. Bitti mi şu anda? Bitti. Evet, şimdi editörden stop edit, save etmek istiyorum editlerimi tabii ki. Şunun resimle işim bitti. Evet, bu. İsterseniz bunlara hemen bir label atabiliriz. Münhaniye right click yaptık. Properties. Etiket koyalım. Labels. Neye göre label yapacak? H değerine göre label yapacak. Buradan işaretleyelim label'la diye. Yüksekliğini vesaire ayarlayabilirsiniz. Buradan uygula, tamam. Münhanelerin üzerine yükseklik değerlerini de atamış olduk. Tekrar gösteriyorum. Right click münhanenin üzerindeyken Properties, Labels, Label Features in this layer diyoruz. H field'ına göre yap. Yüksekliğini ayarla. Yazı rengi vesaire buradan ayarlıyoruz. İsterseniz Placement Properties'e gelip buradan bazı şeyler ayarlayabilirsiniz. Oryantasyonuyla ilgili, pozisyonuyla ilgili etiketlerin. Efendime söyleyeyim, burada duplicate çift olan label'ları kaldır ya da her parça için bir tane label koy. Her çizgi için bir tane label koy gibi bir takım şeyleri buradan ayarlayabilirsiniz. İsterseniz burada da on the line yapalım. Pozisyonuna da tam üstüne gelsin. Daha anlaşılır olur münhanilerimiz. Evet, şimdi yapacağımız şey bundan bir 3 boyutlu model oluşturmak. Bunun için Tools'a gidiyorum. Öncelikle 3D Analyst'i kullanacağım. Extension'dan Tools'taki 3D Analyst'in açık olup olmadığını kontrol ediyorum. Ben de açık. Açık değilse bunu muhakkak açmamız lazım. 3D Analyst açık olacak. Tools'un altında Extensions bölümünden. Daha sonra View'dan Toolbars, 3D Analyst toolbar'ını da açıyorum. 3D Analyst'te neyi kullanacağız? Buradaki münhanileri kullanacağız. İlk işlemimiz bir 3 boyutlu model oluşturmak. Bunun için Create Modify Thin menüsünü 3D Analyst'in altından açıyorsunuz.
Münhaniye göre yap. Burada yükseklik kaynağı olarak da H field'ını kullan. Triangulate üçgenleme şekilleri var. Soft line'ı seçelim buradan. Nereye atacağını tarif ediyorsunuz. OK yaptığınız anda sizin 3 boyutlu modeliniz hazır olur. Bu tabi aynı zamanda bir yükseklik analizi olarak da vazife görür. Şurada gördüğünüz gibi farklı yükseklik sınıfları da burada otomatik olarak görüntülenecektir. Bunun üzerinden yapabileceğimiz ikinci analiz ne olacaktır? Bakı analizi olacaktır. Onun için de Surface Analysis'a geliyoruz. Buradan Aspect'i seçiyoruz. Input Surface'imiz bizim şurada tin olarak yarattığımız biraz önceki surface. Bunu geçici mi yapmak istiyorsunuz, kalıcı mı yapmak istiyorsunuz? Kalıcı yapalım. Hemen yerini gösteriyorum. Hafta 2. Buraya da bakı diyelim hafta 2'nin altına. Baki yazalım. OK dediğimiz anda bizim bakı analizimizi de yapacaktır. Bakın bakı burada. Yukarıya aldım. Burada bakı analizinde hangi yamaçların kuzey, hangi yamaçların güney, hangi yamaçların doğu, hangi yamaçların batı, hangi yamaçların güneybatı, hangi yamaçların kuzeydoğu, hangi yamaçların kuzeybatı, hangi yamaçların güneydoğu olduğu ya da düz alanların nereler olduğunu bakı analizi neticesinde elde edebileceksiniz. Bir diğer analizimiz, önemli analizimiz ne olacaktır? Eğim analizi. Onun için de buradan slope'a geliyoruz. Eğimi neye göre hesaplayacaksınız? Açı olarak mı, yüzde olarak mı? Biz genellikle yüzdeyi tercih ediyoruz biliyorsunuz. Yüzde eğimi tercih ediyoruz. Yüzde eğim olarak hesaplayalım. Input surface'imizi yine tin alalım. Bu temporary olmasın, bu da kalıcı olsun. Bunun adına da egim diyelim. OK dediğimiz anda eğim analizimizi de yapacak. Bakın 0 ile 13, %0, %13 arası eğimler, 13-58 arası gibi gidiyor. Bunları daha sonra yeniden sınıflayacağız. Sınıflarını değiştireceğiz.
Son olarak münhaneleri yine yukarıya alıyorum. Konturlarımın benim sıklığı bu şekilde yeterli değil. Konturlarımı 1 metrede bir geçirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunu tabii ki kendisi interpolasyonla hesaplayarak yapıyor. %100 doğruluğu yok. Bu sefer Surface Analysis'tan kontura geliyorum. Thin'i kullanacağım. Yine. Kontur interval'ı 1 yapıyorum. Ve output feature'ımı da hafta 2'nin altına kontur diyerek yapalım. OK dediğim anda 1 metrede bir geçen konturları hemen oluşturacak. İsterseniz bunu da şöyle yapabiliriz. Bunları da label'layabiliriz. Properties'e geldim. Konturu seçtim. Bunların attribute'larını nereye yazmış bir bakalım önce. Yapmadı çünkü. Ya da yaptı belki de, şuradan label features yapmayı unuttuk. Ha, yapmış. Gördüğünüz gibi kontur field'ına da bütün yükseklik değerlerini zaten aktarmış. Şöyle bir yere zoomlarsak gördüğünüz gibi bütün yükseklik değerleri de her kontur için etiket olarak yazılmış oldu. Evet, şu konturları kapatalım şimdilik. Bu çok işe yarar bir şey. Münhane eğrilerinin az geçtiği yerlerde daha çok ihtiyacınız varsa münhane eğrisine, özellikle tasarım yaparken son derece fazla işinize yarayabilecek bir araç bu da. Yine eğim analizi aynı şekilde tasarım sürecinde çok işe yarayacak bir araç. Bakı analizi yine aynı şekilde tasarım yaparken çok işe yarayacak araçlar olarak kullanılabilir. Şimdi hemen burada bu eğim sınıfları benim işime yaramıyor. Benim işime yarayacak eğim sınıfları 0 ile 3 arası, 3 ile 6 arası, 6 ile 10 arası, 10 ile 15 arası. Yukarısı tek sınıf olsun. Yapmamız gereken şey çok basit. Eğimin üzerindeyim. Right click yapıyorum. Properties'e gidiyorum. Buradan simbolojiden bu çıkıyor zaten. Şurada classes diye bir şey var. Classified'da classes'ı 5 sınıfa düşürdüm. Şimdi bunların ayarlanması için de yandaki Classify tuşuna basıyorum. İlk değerim ne olacak? 3. İkinci değerim ne olacak? 6. Üçüncü değerim ne olacak? 10. Dördüncü değerim ne olacak? 15. Daha sonrası 15'ten büyükler olarak çıkacak zaten. OK dedim. Uygula yaptığım anda benim bütün klaslarım çıkmış oldu. Zaten büyük çoğunluğu 15'in üzerindeymiş bakın. Hadi o zaman bunu 6 sınıf yapalım ya da 7 yapalım. Yeniden classify diyelim. 3, 6 oldukça eğimli bir yermiş arazimiz. 9, 15, 21 ve 30 yapalım. Bakalım nasıl oluyor. Evet, bazı yerler değişti. Gördüğünüz gibi bu sınıflara göre örneğin benim çalışacağım alanın %21'den daha aşağı bir eğime sahip olması lazım. O zaman zaten kırmızı olan yerlerin hiçbiri benim çalışacağım alan olarak uygun değil. Benim bu kırmızı olmayan lekeler üzerinde çalışma yapmam lazım fikrini elde edebiliriz.